Evet sayın seyirciler, bugün Ören Burhaniye Balıkesir'deyiz. Ee, Gömeç'te bir yarışımız oldu, şu an Ören'deyiz. Şimdi arkadaşlarımıza gördüğünüz sağ taraftaki sol sağ tarafta gördüğünüz Pegasus hakkında sorular sorduk. Evet. Pegasus.
Şimdi Ören mahallemiz güzel bir mahallemizdir. Burhaniye ilçemizin, Balıkesir'in nadide değerlerindendir. Pegasus uçan bir attır.
Cinsi ne bu hayvan?
Efendim cinsi şu an araştırılmakla beraber daha henüz bulunamamıştır.
Peki bunun başka eşi var mı yoksa tek mi?
Bu şimdi cinsiyetini bulamadığımız için yani değiştiriyor diye düşünüyoruz.
Burnu büyük arkadaş. Pegasus'un burnu boynuzu var gibi bu arkadaşın burnu var, evet.
Abi abi çok abi burnuma sokma ya. Abi Pegasus.
Ne düşünüyorsun Pegasus hakkında?
Abi burnu çok büyük bir at.
Sadece burnu mu?
Zaten orada çekmemişler.
Sadece burnu mu büyük?
Sadece burnu değil abi. Orada bakarsan orada siyah bir nokta var. Şu an kış ayı olduğu için henüz o siyah nokta. Yazın böyle biraz güneş, güneş sırtına vurunca <laughs> biraz bir şeyler olacak.
<laughs> Ne gibi bir şeyler?
Ne gibi şeyler abi? Yani gel gel de gör yani abi istersen yani. Bir dokun.
Peki. Peki erkek mi bayan mı?
Abi bana bana bayanım dedi geçen.
Dişi mi?
Abi bindim bindim abi şöyle bir iki tur atayım dedim.
Pegasus at.
Bir iki tur atayım dedim. Abi tam sürüyorum abi. Böyle orada aşağıdan bir şeyler sallanıyor. Dedim bu normal bir biniş değil. Abi aşağı bir baktım böyle bir şey geldi elime. Dedim acaba atın bacağı mı bu? Abi bakıyorum toynak moynak da yok, nal da yok. Abi sana yemin ediyorum böyle kol kadar altı ay abi bir daha ata binemedim.
Geliyor. Evet. Evet abi.
Siyah gözlüsü çekiyor. El sallıyorum siyah gözlü.
Arkadaşlar izin verirse sorumu soracağım. Pegasus hakkında ne biliyorsunuz?
Ya ne? Pegasus kanatlı bir hayvandır. Yani çok kanatlıdır. Yani iki tane kanatı vardır onun. Başka? İyi bakın lan.
Sadece iki tane kanadı mı var?
Evet, iki tane kanadı var. Ben iki tane kanadını gördüm.
Başka bir şey yok mu?
Başka bir şey görmedim. Yemin ediyorum başka bir şey görmedim. Bak bayağı. <laughs> Lütfen beni gaza getirmeyin, tamam mı? İki tane iki tane kanadı var. Başka başka yok yani. Tamam, başka var.
Senin var mı abi kanadın?
Ben iki tanesini gördüm. Sen gördün mü başka? Kanatlanan yerini sen...
Senin kanadın.
Aa, evet. Ben anladım şimdi. Diğer kanatlanan yerini Apo görmüş. Biraz önce kendisi itiraf etti. Kol gibi falan demişti. <laughs> Allah'ım.
Aman aman aman. Aman aman aman. Diyorsun yani abi.
Apo. Uzun burunlu kardeşim. Ne olduğunu anladın değil mi? Ama üzülme.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir at.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Ören'deydik.
<laughs>
Pegasus atımızla ilgili halktan insanlara soru sorduk.
Mutluluktan, barıştan, insanlıktan yanayız.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.